Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yine yeniden yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Necromancer farmlayacağız D B'de, biliyorsunuz yani medarı iftarı bu slot D B'nin hemen hemen en çok epic bırakan slotu, hatta tek drop'u epic artı çöp. Çok fazla epic atıyor, onu biliyoruz. Bakalım e, biz ne kadar epic alacağız saatte ortalama. Ya umarım böyle onun üstüne falan çıkar, öyle bir drop bekliyorum. E, darlama da şu anlık yok ama nazar değmesin. E, yani eğer darlama olursa da belki yayına son verebilirim. Eğer darlama olmazsa kayıtı tamamlarım. Mutlaka size ilet ulaştırırım bu videoyu. Arkadaşlar üstümde on dört M param var tam olarak. Kendime hemen bir P M atayım. Buçuk olarak yazacağım. yirmi üç otuz başlangıç. on dört M başlangıç coin sıfır x epicscroll. Arkadaşlar bakalım biz iki kişi farmlayacağız. Hani hem bir, bir tık darlamayı belki K S'ye engelleriz diye. Bir saatte ne kadar drop alacağız? Hep beraber görelim. Açıkçası çok da çene yapmak <laughs> istemiyorum size. Hızlıca slota geçelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want the touch to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want the touch to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want the touch to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Evet arkadaşlar, tam bir saatin sonuna geldik. Burada da gördüğünüz gibi yirmi üç otuz başlangıçtı. Son sekiz saniyemiz. Son bir mob daha keselim. Ondan sonra da gidelim. Arkadaşlar çok ilginç droplar aldık açıkçası. Yani sadece bu kadar bende var. Hepsini toplam bir hesaplayacağız. Son mobu da şöyle keselim hadi. Onunla da nasibimiz yokmuş. Şimdi arkadaşlar bir hesabımızı yapalım. Çöp artı coinsler, toplam Epic S C ne kadar aldık bilmiyorum ama bayağı verimli geçti. Hep beraber hesaplayalım. Evet arkadaşlar, üzerimizdeki her şeyi sattık ve karşınızdayım şu anda. Ee, Rahat adlı arkadaşımız, yani benim kardeşim sayılır, adı Özgün. Ondan da ben onunla düşen Epic S C'leri aldım. Ona düşen coinleri de aldım. Çöp artı coin hepsini satmıştı. O da sıfırlamıştı parasını. Arkadaşlar tahminimden çok daha iyi bir drop aldık. Tam ne kadar total gelirimiz hiç bilmiyorum. Sizinle beraber şimdi burada hesaplayacağım. Ee, bir hesaplayalım, ondan sonra slot hakkında değerlendirme yaparız. Arkadaşlar yirmi üç otuzda başlamıştım. Saat on iki otuzda bitirdim. Bir on dakika, e, bir işim vardı. O yüzden kaydı biraz on dakika geç alıyorum şu anda hesap kaydını. Arkadaşlar on dört M ile başlamışız. Şu an yirmi M yedi yüz on altı K bir paramız var.
altı M yedi yüz K. Çöp artı coins altı, altı M yedi yüz K. Arkadaşlar kişi başı üç üç yüz elli falan yapar. Bu çok iyi rakam. Yani zaten ortalama bir buçuk M falan kelle başı bırakıyor. Demek ki, e, üç M'de üç buçuk M'de çöplerden bir para kastık bir saatte iki kişi. E, altı M yedi yüz K çok iyi rakam arkadaşlar bir saatte iki kişiye. E, sadece hiçbir şey atmasa slot, biz bir saat iki kişi burada dönsek çöp artı coins'ten adam başı üç üç yüz elli kazanıyoruz zaten. İşte Death Valley'in farkı bu arkadaşlar. Çok seri çöp, iyi coin iki kişiyi bile üç nokta üç lira falan getiriyor. Ben yani iki buçuk M bırakan slotlar gördüm. <laughs> Farmladım, denedim, hatta paylaştım bile. Ee, arkadaşlar Epic Scroll'lara geç, geçelim. Ee, on x Epic Upgrade Scroll, iki x Upgrade Scroll. Arkadaşlar formaliteden bakacağım ama istiyorsanız bakayım sizin için de. Epic Upgrade Scroll. Şöyle bakalım. bin üç yüz elli zaten arkadaşlar. Ben her zaman bin üç yüz elliden hesaplarım kayıtlarımda, videolarımda. Ee, Unique'e de bakalım. Unique Upgrade. Bu da aynı zaten. Hepsi gidiyor. O fiyatı artmış. bir altı yüz elli olmuş ama belki düşebilir. O yüzden biz bunu bir buçuktan hesaplayalım arkadaşlar. En sağlıklısı. Şimdi hesaba geçelim. on x Epic Scroll zaten on üç buçuk M para yapar arkadaşlar. on x Upgrade Scroll Epic on üç buçuk M, iki x Upgrade Scroll üç M. on altı buçuk M burası arkadaşlar. on altı buçuk M orası. Ee, altı buçuk da burası desek on üç, yirmi üç iki yüz galiba. Hemen hesaplayayım. Evet, tam yirmi üç M iki yüz K para ediyor arkadaşlar. Bir saatte, bir saatlik total gelir yirmi üç M iki yüz K. Arkadaşlar inanılır gibi bir gelir değil. Yani sadece iki kişiye on bir buçuk M falan bırakıyor slot. Slot saatte yüz, yüz lira, yüz on lira falan para bırakıyor G B'nin on lira olduğu senaryoda. Yani yirmi üç M iki yüz K bir saatte bir slot nasıl bırakabilir aklım almıyor. Demek ki bunu tek başına dönsen, hadi biraz seriliği düşürsem arkadaşlar yine on yedi on sekiz M para Yani bir ilginç geldi arkadaşlar bana gerçekten. Çok yüksek rakam. Biz zaten hep farmlıyoruz Necro'da. E, son zamanlar özellikle üç dört gündür sürekli Necro'dayız. E, ama böyle hiç yani hesap yapmamıştım. Gelen ipi atıyordum. Coin'e hiç bakmıyordum falan. E, yani şu an ilk defa bu hesabı yapıyorum. İnanılır gibi değil. Çok yüksek slotu on üzerinden kafadan dokuz veriyorum. Hatta ben şöyle söyleyeyim. sekiz kişi Ark Demon'dan çok daha iyi. Ben sekiz kişi Ark Demon dönüp, e, kelle başı bir saatlik altı M, beş M, bazen hiç para kalmadığını biliyorum. Ba-, en fazla aldığım on M yani. Ben zaten burada bir saate iki kişiyle on M'i alabiliyorum. Ne baskın geldi mi, ne K S geldi mi gibi öyle dertlerim olmuyor Ark Demon kadar. E, biz burayı bir saat boş bulduk. Çok kolay değil burayı boş bulmak. Bugün cumartesiydi, hava da güzeldi. Herkes dışarıda sanırım. Biraz, gerçi saat de geç bilmiyorum ama biz mi şanslıydık? Bir saat çok darlanmadık. Bir iki tane böyle, e, orta yollu asas geldi. O kadar. En fazla bir kez geldiler. K S de çok olmadı zaten arkadaşlar da sağ olsun videoda bana yardımcı oldular. K S atmamalarını rica ettiğimde. Kayıtta olduğumu söylediğimde. Arkadaşlar yirmi üç M iki yüz K bir gelir elde etmişiz. Ya herkese öneriyorum gerçekten. Ya burası üç kişiyi bile doyurur. Öyle söyleyeyim. üç kişiye bile saatte sekiz M para bırakıyor arkadaşlar. Yani korkunç rakamlar. Biz mi şanslıydık, slotun ortalaması mı bu şekilde tam bilmiyorum. Biz zaten çok attığını biliyorduk. Ortalama böyle sekiz dokuz arası bir şey bekliyordum ben ama on iki çok fazla. Ee, vallahi arkadaşlar çıkın çıkın Necro'ya gelin, gerçekten öyle söyleyebilirim yani. E, biraz darlanmayı göze alacaksınız ama onu lütfen unutmayın. Çünkü Death Valley'deyiz ve Galia sunucusundayız. Biliyorsunuz Rise Online şu an çok büyük bir kitleye hitap ediyor. Çok büyük bir kitle oynuyor oyunu. O yüzden K S bu oyunun kaçınılmazı. üç tane asas kesti beni, beş tane asas kesti beni diye çok fazla, e, umudunuzu kaybetmeyin. Ölün, tekrar gidin, ölün, tekrar gidin. Darlanmaya birazcık hani takatiniz olsun. İnanın bana hiç fark etmeden bir bakıyorsunuz dört saatte yirmi M, yirmi beş M para birikmiş. Vallahi ben hep öyle yapıyorum. Hiç umursamıyorum. Sonra gece sonunda bir bakıyorum hep elli emin altmış emin üstündeyim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. bir saatlik total gelir yirmi üç M iki yüz K bu slottan. Ha, açıkçası slotu tavsiye ediyor muyum hiç söylememe gerek bile yok. Zaten tavsiyelerin tavsiyesi her şey bu slota. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sizden tek isteğim bana destek olmak adına abone olmanız, like atmanız ve yorumlarda feedbacklerinizi, önerilerinizi, istediğiniz slotları varsa eğer çekmemi istediğiniz slotlar onları belirtmenizi istiyorum. E, bu bana çok büyük destek oluyor, motivasyon sağlıyor. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim arkadaşlar.